Boyayacağım ama bu sefer akrilik boyayla boyayacağım. Çünkü akrilik boyalar sprey boyalara göre daha dayanıklı. Bunu mutfakta kullanacağım için, suya maruz kalacağı için daha doğrusu bunu akrilik boyayla boyamayı tercih ettim. 3 tane konserve kutusunu bu şekilde beyazı boyadıktan sonra kuruması için bir gün bekleyeceğim. O arada kapak tasarımını yapayım. Üçlü mika kuru yemişlikler almıştım. Onların kapağını kullanacağım ben. Çok uygun bir fiyatta, o yüzden sırf bu proje için aldım bunları. Bunun gibi şeyleri böyle 1 milyoncu diye geçen yerlerde bulabilirsiniz ya da daha farklı modelleri. Ama bulamazsanız ben onun yerine her evde bulunabilecek, her yerde bulabileceğiniz bir tasarım daha göstereceğim kapaklar için. Bu mika çay tabaklarını her yerde bulabilirsiniz. Onun kavanozun üzerine yapıştırıyorum. Onun üzerine de bildiğiniz pet şişe suyunun kapağını yapıştıracağım. Onun da üzerine pimpon topu yapıştıracağım. Bu kapak tasarımıyla birçok kavanoz yaptım. Kanalımda hepsi mevcut. Onları da izleyebilirsiniz. Daha sonra bunları Akçalı markasının altın yaldız rengiyle boyuyorum. Zaten bu kavanozların üzerine neyi koyup bu gold rengiyle boyarsanız harika bir görünüme sahip oluyor. Bakın sadece kapakları ne kadar güzel bir hava kattı. Birazdan diğer yaptığım kapakların da nasıl durduğunu göstereceğim. Şimdi bir de peçete dekupaj yapacağım ortalarına. Yine biraz önceki gibi katlarından ayırıp peçete tutkalıyla direkt üzerinden sürerek teneke kutulara yapıştırıyorum. Ve hazırlar. Baharatlık, çay, şeker, kahve kutusu olarak kullanabilirsiniz. Sadece kapaklarını bile normal kavanozlarınıza yaptığınızda çok şık bir görünüm kazanıyorlar. Şu arkada da daha önce yaptığım kavanozların önünde yerini aldılar. Bakın bunları Hero Baby mama kavanozlarından yaptım. Kapak tasarımlarını yine sayfamda anlattım. Çaydanlığıma bile bu peçete dekupaj işlemini uyguladım ve günlük kullanıyorum. Hiçbir problem yaşamadım. Kanalımda onun da videosu mevcut. Şöyle bu kapakların da nasıl duracağını göstereyim. Yalnız bunların üzerinde pimpon topu değil de avize taşım vardı. Onları yapıştırdım daha sonra. Pimpon topu da çok güzel duruyor. Belki diğer kapağı bulamazsınız diye bunu da göstermek istedim size. Boyayla fark etmez. Daha sonra demin ki baharatlıklarda uyguladığım peçete desenini buna da uyguluyorum. Çünkü onlarla bir uyum içinde olmasını istedim. Birlikte kullanacağım.
Sonra şu tür ilaç kutuları veya vitamin kutuları oluyor ya, onların alt kısımlarını kullanacağım. Kapaklarını da farklı bir projede kullanmıştım. Bu soda şişelerini baharatlık yapmıştım ve onlara kapak olarak bu kapakları kullanmıştım. Şimdi bunları gold rengine boyuyorum yine. Tüm projelerimde kullandığım gold rengi bu. Akçalı markasının Altın Yaldız 310 nolu sprey boyası. Sonra teneke kutumu ters çevirip alt kısmına bu ilaç kutularını yapıştırıyorum. Bu da gerçekten çok güzel bir saksı oldu. Diğer baharatlarımla da çok güzel uyum sağladığı için ben bunu böyle üçünü bir arada kullanıyorum. Ben bu peçete deseni çok sevdiğim için bunu kullanıyorum ama istediğiniz peçete deseniyle bunları yapabilirsiniz. Bildiğimiz marketlerde satılan davet peçeteleri kendileri. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah beğenmişsinizdir. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yeni yükleyeceğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğenileriniz ve yorumlarınız ise bana destek olmayı unutmayın. Bir dahaki projede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.